Komutanım. Assubay, Kıdemli Çavuş Süleyman Özel.
Rahat Süleyman, rahat. Çok iyi gördüm seni. Nasılsın evladım?
Sağ olun komutanım. Çok iyiyim. İlaçlar biraz başımı döndürüyor komutanım. Ama çok iyiyim, sağ olun.
Tetkikler için ilaç verildi. Hala onun etkisinde.
Bahar... Nerede Süleyman?
Bahar gitti. Biz ayrıldık komutanım.
Bahar mı?
Hayır, hayır komutanım ben. Ona bu yükü yükleyemezdim komutanım.
Bunu duymamış olayım Süleyman. O yüzük parmağına tekrar girecek. Bahar seni bırakmamışken sen onu nasıl terk edersin?
Komutanım, biz artık Bahar'la denk değiliz. Bu saatten sonra ona ayak bağı olur.
Biz senin gibi yiğitlerin hakkını nasıl öderiz bilmem. Şu haldeyken bile kimseye yük olmamayı düşünüyorsun. Başhekimim, sizden ricam ne gerekiyorsa yapılsın. Biz de elimizden geleni yapacağız. Taburcu olduktan sonra askeri rehabilitasyon merkezine gidecek. Onu tekrar hayata bağlayacağız. Devletimiz her şartta ve her zaman gazilerimizin yanında.
Yanlış bir zamanda gelmedim umarım.
Hiç olur mu öyle şey? Ya gel lütfen, burası abinin evi. Gel lütfen, gel. Gel. Elindekilerini alayım. Oo. Zeytinyağlı yaprak sarması. Bayılırım. <laughs> Abin gelince hep beraber yeriz.
Annem abime getirmemi istedi de.
Siz arkadaşı mısınız?
Kendimi tanıtmadım. <laughs> Kusura bakma. Adım Sıla. Birkaç günlüğüne abinin misafiriyim. Zoraki misafir de diyebilirsin. Gördüğün gibi senin kıyafetlerin de benim zoraki misafirim. Çok pardon, çok pardon. Elim yağlıydı. Ah. Kusura bakma lütfen. Oh. Ay vallahi annen harika yapmış. İnşallah Ali geç gelmez. Açlıktan ölüyorum. <laughs> Kendime kahve yapmıştım. İster misin?
İyi olur. Bütün gün içecek vakit bulamamıştım ben de.
Geç öyle. Vay canına.
Ne oldu?
Ali senin savcı olduğunu söylemişti. Suçluların korkulu rüyası.
Yarın staja başlıyorum. Umarım savcı olmayı başarabilirim.
Ali'nin kardeş değil misin sen? Başarmak sizin genlerinizde var.
Abimi çok iyi tanıyorsun. Ama o senden hiç bahsetmedi.
Çok olmadı tanışmamız. Birkaç ay ancak. Ortak bir dostumuz vardı. İstanbul'a iş görüşmeleri için gelmiştim. İşte otelde kalma, bende kal dedi. <laughs> Tabii ben de hayır diyemedim. Biliyorsun abine hayır demek imkansızdır. Bir de öyle karizmatik ki.
Zaten eve geldiği de yok.
Askerlik zor iş.
Sen bir de onu annemle bana sor.
O kadar mı zor gerçekten?
Tahmin bile edemezsin.
Senin gibi bir kardeşi ve böyle güzel yaprak saran annesi olduğu için yine de çok şanslı sayılır.
Ah be evladım. Ne hale koydular seni. Keşke senin bacağın kopmasaydı da benim boynum kopsaydı. Ağzım vardı. Doğundan önce kurban kesecektim senin için. Rabbim sana hiçbir musibet vermesin diye. Kısmet değilmiş. Babacığımı sırtından vurdular yolun ortasında. 20 sene yatalaktı. Felçli. Çocuksun. Anlamayısın haldan. Baba gel oynayalım. Yok. Ortalık çayır çimen. Baba hadi gel koşalım. Yok. Baba beni dövdüler okulda. Hadi gel beraber vuralım. Yok. Yetiştin. Delikanlı oldun. Baba para lazım. Elde yok. Avuçta yok. Doğum dernek kuruldu. Kapıda bir buyur eden yok. Yok, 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 yok. Evi süpürmüyorum. Sancı süpürüyorum derdi annem. Ya Allah aşkına baharda bir ömür sancımı süpürsün Süleyman. Yok demek. Yok demek öyle zor gelirdi ki babacığım. Sen de mi yok diyeceksin benim torunlarıma Süleyman?
Bak, çağır beni geleyim. Bir ömür sırtımda taşıyayım seni. Bir bakışına dünyayı yakayım. Ama bir yuva çatmak başka bir şey be Süleyman. Kızımın ikbalini düşünüp yüzüğü çıkarmışsın parmağından. Yiğit adamsın. Bu yokluk sende kalsın. Beni affet.
Selamun aleyküm Vedat Ağa.
Ve aleykümselam ustam.
Hayırdır, damadı ziyarete mi geldin?
Giremedim ama içeri.
Olur mu canım? Kapıya kadar gelip de girmemek olur mu?
Yüreğim kaldırmayı be usta. Ne diyeceğim ona, ne söyleyeceğim? Ya dilim boğazıma kaçar inan ki.
İçinde kalmasın diyeceğim. Yoksa düğüm olur.
Varsın olsun be. Günlerdir perişanız burada. Usta sen kalender adamsın. Halden anlarsın.
He ya, haldan da anlarım, sevdalıktan da.
Yok ben korkarım sevdalıktan. Başa ne gelirse hep ondan gelir.
O zaten bir talih kuşudur. Her yüreğe konmaz. Bir yere de kondu mu, sevdalı gözünü budaktan sakınmaz. Bahar'la Süleyman birbirine sevdalı.
Kolay mı bir ömür boyu bedel ödemek?
Dünyanın hamuru acıyla karılmıştır. Acı çekmemek için hayattan kaçılmaz. Nehir akıyor, sen kayanın ortasına oturmuş bekliyorsun. Bıraksana kendini suyu. Nihayetinde bütün sular denizde toplanır.
Ya suyu bulandırma be usta. Zaten 2 gram aklım onu da alacaksın benden. Hadi eyvallah.